Acil durumlarda ne yapmalıyız? Acil durumlarda kimlerden yardım istersiniz? Eğer sınıfta ders yaparken acil durum siren sesi çaldığında tehlikeli bir durum olabilir, sakin olmalıyız ve sıra ile sınıftan çıkmalıyız. Bu durumda kesinlikle öğretmenimizin talimatlarına göre hareket etmeliyiz. Eğer okulda yangın çıktı ise ya da yangın alarmı verildiyse ve biz üst katlardaysak yangın merdivenini kullanarak hızlı bir şekilde okuldan uzaklaşıp toplanma alanına gitmeliyiz. Evde otururken anladık ki mutfaktan gaz kokusu geliyor, doğal gaz vanasını hemen kapatmalıyız ve pencereleri açmalıyız. Eğer evde yangın başladıysa ve dumanlar yükseliyorsa hemen 112 acil çağrı merkezini arayarak yetkililere haber vermeliyiz ve hemen evden çıkmalıyız. Okulda ve evde meydana gelebilecek acil durumlarda neler yapabileceğimizi öğrenmeliyiz. Okulda karşılaştığımız acil durumları öğretmenimize, nöbetçi öğretmenlere veya okul idarecilerine bildirmeliyiz. Evimizde doğalgaz kaçağı, elektrik kaçağı, yangın, su baskını gibi acil durumlarla karşılaşabiliriz. Böyle durumlarda evde büyüğümüz varsa durumu ona bildirmeliyiz. Evde bizden başka kimse yoksa acil durum numarasını arayarak yetkililerden yardım istemeliyiz ve hem evden hemen çıkmalıyız. Peki acil durum numarası neydi? 112 acil çağrı merkezi acil durum numarasıdır. Dışarıda, yolda, sokakta, parkta veya caddede düştüysek, yaralandıysak veya kaybolduğumuzu hissettiysek resmi bir görevliden yardım istemeliyiz. Telefonunuzla babamı arayabilir miyim deyip ondan ricada bulunabiliriz. Bu durumda kesinlikle telefon numaralarını büyüklerimizin öğrenmeliyiz. Dışarıda, pazarda, çarşıda, markette veya bir AVM'de, yani toplu yerlerde, kalabalık yerlerde annemizle dolaşıyor ve annemizi kaybettiysek hemen resmi bir görevli varsa etrafımızda annemi bulamıyorum diye ona durumu iletmeliyiz. O da bizden telefon numarasını biliyor musun diye soracak kesinlikle. Biz de kesinlikle öğrenmeliyiz ki ona evet biliyorum deyip onun işini kolaylaştırmalıyız. Aile büyüklerimizin telefon numaralarını öğrenmeliyiz. Yardıma ihtiyacımız olduğunda çevremizdeki güvenilir kişilerden ailemizi aramalarını istemeliyiz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen durumlarla karşılaşırsanız neler yaparsınız yazınız. Arkadaşınız okul bahçesinde düştü. Bu durumu hemen nöbetçi öğretmene bildirmeliyiz. Evde yangın çıktı. Bu durumda hemen 112 acil çağrı merkezini aramalıyız ve hızlıca evden dışarıya çıkmalıyız. Acil durum bilgi kartı nedir? Acil durum bilgi kartı üzerinde adımızın, soyadımızın, doğum tarihimizin, TC kimlik numaramızın, kan grubumuzun ve geçerli bir adresimizin olduğu ve acil durumda ulaşılabilecek bir kişinin, yani adının, soyadının, yani aile büyüğümüzün telefon numarasının da olduğu bir bilgi kartıdır. Bu verilen bilgi kartındaki boşlukları siz kendinize göre doldurabilirsiniz.
Acil durum bilgi kartını kendinize göre doğru bilgilerle doldurduktan sonra etrafını kesip ve kaplama yapıp yanınızda sürekli taşıyabilirsiniz. Dışarıda tanımadığınız kişilerden bir teklif aldığınızda sizi tanımıyorum deyip onu reddedebilirsiniz. Okul yolunda kimlerle karşılaşıyorsunuz? Okul yolunda tanımadığımız bir kişi size yaklaşıp bir çikolata teklif edebilir ya da sevdiğiniz bir gofreti size uzatabilir. Böyle gülümseyebilir, size yardımcı olmak için yaklaştığını söyleyebilir. Eğer onu tanımıyorsanız bu durumda hayır istemiyorum deyip oradan hızlıca uzaklaşabilirsiniz. Ali amca, arkamdaki araba beni takip ediyor. Arabanın plakasını alalım, seni eve ben götüreyim. Güvenliğimizi tehdit eden bir durumla karşılaştığımızda çevremizdeki güvenlik görevlilerinden, öğretmenlerimizden ve tanıdıklarımızdan yardım istemeliyiz. Yardım isteyeceğimiz kimse yoksa bağırarak tehlikede olduğumuzu belirtmeliyiz. Oradan kaçarak uzaklaşmalıyız. Bu tür olaylarla karşılaştığımızda ailemize haber vermeliyiz. Peki güvenliğinizi tehdit eden kişilere karşı kimlerden yardım istiyorsunuz? Veya bu durumu yaşadığınızda kimlerden yardım isteyebileceğinizi biliyor musunuz? Yardım isteyebileceğiniz kişilerin, aile büyüklerinizin telefon numarasını ezbere biliyor musunuz? Açık adresini biliyor musunuz? Bunları kesinlikle öğrenin. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen ifadeler doğru davranışı belirtiyorsa evet bulutuna, yanlış davranışı belirtiyorsa hayır bulutuna gidiniz. Ulaştığınız çıkış noktasındaki gülen yüzü boyayınız. Kaybolduğumuzda çevremizde bulunan güvenilir kişilerden yardım istemeliyiz. Evet bulutunu boyayarak yolumuza devam edelim. Evet. Aile büyüklerimizin telefon numaralarını öğrenmeliyiz. Evet bulutunu boyayalım. Ve ulaştığımız gülen yüz burada. Bunu boyayacağız. Ulaştığımız gülen yüzü yeşile boyuyorum ben. Siz istediğiniz farklı bir renge boyayabilirsiniz. Can güvenliğimizin tehlikede olduğu durumlar nelerdir? Can güvenliğimizin tehlikede olduğu durumlarda ne yapmalıyım? Okulda bir arkadaşımız zorba olabilir. Arkadaşlarımızdan birisi kaba olabilir, yanlış bir kişi olabilir. Bizim harçlığımıza göz dikip bana para ver diyerek bizi tehdit edebilir. Bu durumda ondan korkmamalıyız. Bana baskı yaptığını öğretmenime söyleyeceğim deyip onu uyarmalıyız ve korkmadığımızı belirtmeliyiz. Akranlarımızın bizden zorla para istemesi, ailemizden izin almadan bizi parka gitmeye zorlaması gibi durumları kabul etmemeliyiz. Böyle durumlarla karşılaşırsak ailemize veya öğretmenimize haber vermeliyiz.
Çevremizde şüpheli bir paket görürsek veya davranışlarıyla bizi tedirgin eden kişilerle karşılaşırsak oradan hemen uzaklaşmalıyız. Ve bu durumu bir polise kesinlikle bildirmeliyiz. Bir büyüğümüze önce haber vermeliyiz ya da onun aracılığı ile kesinlikle bu durumu polise bildirmeliyiz. İlk 72 saat ne demektir? Türkiye ve afetler. Ülkemizde başta deprem olmak üzere sel, heyelan, çığ gibi doğa olayları sıklıkla yaşanmaktadır. Doğa olaylarının oluşmasını engelleyemeyiz ama önlem alarak bize verebileceği zararları azaltabiliriz. Örneğin Türkiye deprem kuşağında yer alan bir ülkedir. Depremin oluşmasını engelleyemeyiz ama önlem alarak daha güvenli bir yaşam çevresi oluşturabiliriz. Güvenli yaşam nedir? Her türlü tehlikenin zararlarından korunarak yaşamaya güvenli yaşam denir. Güvenli yaşam için önce eğitim alarak bilgilenmemiz, daha sonra da bu tehlikelere karşı önlem almamız gerekir. İlk 72 saat. Afetler her zaman, her yerde meydana gelebilir ve afette görevli kurumlar afet sonrası ihtiyaçlarımızı hemen karşılayamayabilirler. Bu nedenle afette altın saatler olarak adlandırılan ilk 72 saat için ailemizle hazırlıklı olmalıyız. Türkiye'de görülen başlıca doğal afetler nelerdir? Deprem, sel, heyelan ve çığ Türkiye'de görülen başlıca doğal afetlerdendir. Afetlerden önce neler yapmalıyız? Bilim insanlarının yaptıkları araştırmalar öncelikle ev yapmaya uygun güvenli alanlara yerleşmemiz gerektiğini göstermektedir. Bu durumda bizim de yapacağımız ilk iş afetlere karşı güvenli evlerde oturmaktır. Ailemiz ile bir araya gelerek afetlere karşı hazırlanabilmek için neler yapabileceğimizi konuştuktan sonra hep beraber aile afet planı hazırlamalıyız. Deprem sırasında neler yapmalısınız? Afetlerden önce neler yapmalıyız? Türkiye'de görülen başlıca doğal afetler nelerdir? Güvenli yaşam nedir? İlk 72 saat nedir? Bu ve daha benzeri ve daha birçok bilgileri öğrenebilmek için afat.gov.tr genel internet adresinden doğal afetlerle ilgili bilgiler edinebiliriz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen durumlarla karşılaşırsanız ne yapmalısınız? Noktalı yerlere yazınız. Evinizin bahçesinde arkadaşınızla oyun oynuyorsunuz. Arkadaşınız size şöyle söylüyor. Annelerimize haber vermeden binanın dışında top oynayalım. Bu durumda arkadaşımızın teklifini reddetmeliyiz ve annemizin haberi olmadığı için binanın dışına kesinlikle çıkmamalıyız.
Güvenliğinizi tehdit eden bir durumla karşılaştığınızda aşağıdakilerden hangilerini yapmanız doğru olur? Uygun ifadelerin altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Ailemize haber vermeliyiz. Bağırarak çevrede bulunan kişilerden yardım istemeliyiz. Kaçarak oradan uzaklaşmalıyız. Güvenlik görevlilerinden yardım istemeliyiz. Aşağıdaki çocukların söylediği tehlikeli durumları inceleyiniz. Bu tehlikeli durumlarla karşılaşırsanız nasıl davranmanız gerektiğini çözüm kutularındaki noktalı yerlere yazınız. Okuldaki bazı öğrenciler benden zorla para istedi. Çözüm: Durumu hemen öğretmenimize bildirmeliyiz. Evimizin bahçesinde oynarken tanımadığım bir kişi bana çikolata vermek istedi. Çözüm: Teklifi reddedip hemen evimize gitmeliyiz ve durumu aile büyüklerimize bildirmeliyiz. Okuldan eve giderken yanımda bir araç durdu ve beni evime götürebileceğini söyledi. Çözüm: Onu tanımadığımızı belirtip teklifini reddetmeliyiz ve hemen oradan uzaklaşmalıyız. Arkadaşım oyun sırasında kendi koyduğu kurallara uymam konusunda bana baskı uyguluyor. Çözüm: Baskısını kabul etmeyip birlikte kural koymalıyız diye belirtmeliyiz. Aksi durumda onunla oynamaktan vazgeçmeliyiz.